2 metrekare halıyı 15 dakikada dokuyabiliyor ise aynı çalışma hızıyla devam ederek 10 metrekare halıyı kaç dakikada dokur? 2 metrekarenin 5 katı olacağı için dakikada 5 katı olacaktır. 15'in 5 katı 75'ten E seçeneği doğrudur. Buna göre Kaan kaç lira almıştır? Kaan 4 harfli olduğu için 4'ün katı, Doruk 5 harfli olduğu için 5'in katı olacak şekilde toplam 180 lirayı paylaşmış. O zaman 9K eşittir 180'den K eşittir 20'dir. Kaan 4 harfli olduğu için 4 çarpı 20'den 80 cevabımız olacaktır.
Yukarıdaki sistemde karenin içerisinde yazılan sayı etrafındaki 3 dairenin içerisinde yazılan sayılarla doğru orantılı olacak şekilde parçalanıyor ve buraya 15, 9 ve 6 gibi yazılıyor. Yani buradaki sayımız 2 ile doğru orantılı 2K. Buraya yazdığımız sayımız 3K. Burası da 5K dersek hepsini toplayalım. 2K, 3K, 5K. Bunların toplamı 10K'dır. 10K'mız da 30'muş. Sadeleştirirsek K değerimiz 3'tür. Yani 2K'mız 2 kere 3'ten 6, 3K'mız 3 kere 3'ten 9, 5K da 5 kere 3'ten 15. Şimdi burada arkadaşlar o zaman buraya 4K yazıyoruz. Buraya 5K, buraya da bilmiyoruz. Herhangi bir sayının katı. Şimdi arkadaşlar 5K'mız 25. 5K 25 olduğuna göre K değerimiz 5'tir. Burası da 4 kere 5 olduğu için B değerimiz 20 gelir. Sonrasında 20'yi yazdık. B değerimiz 25 buradaki değerimiz. İkisini toplarsak 45. Karenin içerisinde bakın 80 yazıyor. Dolayısıyla 80 eksi 45'ten alttaki okun üzerinde 35 yazıyor. Yani 35 arkadaşlar nedir? Bakın K'mız 5 olduğuna göre 7K'dır. Yani buradaki A sayısı 7 olmalı. Dolayısıyla A artı B'miz de 7 artı 20'den 27'dir. D şıkkıdır.
Buna göre en çok ceviz alan çocuğa kaç tane ceviz verilmiştir? Doğru orantı diyorsa A bölü 3, B bölü 4 ve C bölü 5 diyelim ve buna da K dersek o zaman A eşittir 3K, B eşittir 4K, C eşittir 5K olacaktır. Toplamları da 180'dir. Toplamları 12K eşittir 180'den K eşittir 15 çıkacaktır. En çok cevizi alan 5K olduğu için 15 çarpı 5'ten 75 cevabımız olacaktır.
Buna göre kümesteki tavuk ve tavşanların toplam ayak sayısı en az kaç olabilir? Şimdi tavukların sayısı 1.08'de, tavşanların sayısını da y diyelim, 1.24 ile doğru orantılıymış. Buna k diyelim. O zaman tavşanların sayısı 108 bölü 100 k. Tavşanların sayısı da 124 bölü 100 K diyebiliriz. Bunları sadeleştirebiliriz. 4'e bölersek 108'i 4'e bölersek 27, 4'e bölersek 25, 4'e bölersek 20, 124'ü 4'e böldüğümüz zaman 31 olacaktır. 124'e böldüğümüz zaman 25K olacaktır. K en az 25 verirsem o zaman tavukların sayısı en az 27, tavşanların sayısı da en az 31 olacaktır. Toplam ayak sayısını sorduğu için tavukların ayak sayısı 2 olacağı için 27 çarpı 2'den 54'tür. Tavşan 4 ayağı alacağı için 31 çarpı 4'ten 124 olacaktır. 124 artı 54'ten 178'den D seçeneği doğrudur. Dikdörtgenin çevresi kaç santimdir? Bir kenarı 3K, diğer kenarı da 4K ise o zaman alanımız 108'dir. 12K kare 108'e eşitse K kare eşittir 9'dur. K eşittir buradan 3'tür. O zaman bir kenarımız 3 çarpı 3'ten 9. Bir diğer kenarımız 3 çarpı 4'ten 12'dir. Çevresini sorduğu için kenarların uzunluklarının toplamı çarpı 2'den 42 olacaktır. B seçeneği doğrudur. Bu oduncunun aynı ağacı gövdesini aynı hızda 8 eşit parçaya bölmesi için kaç saniye sürer? Şimdi 3 eşit parça bölmesi için 2 kesim yapması lazım. O zaman 2 kesim için 30 saniye ise bir kesim için o zaman 15 saniyedir. 8'i eşit parçaya bölebilmek için de 7 kesim yapması lazım. O zaman 7 çarpı 15'ten 105 saniye düşecektir. D seçeneği doğrudur. Buna göre başlangıçta otobüste kaç tane bayan yolcu bulunmaktadır? Bayan yolcu sayısı 3 ile diyorsa 3x diyelim. Erkek yolcumuz da 4x'tir diyebiliriz. 2 bayan bir erkek yolcu indiğinde o zaman 2 tane bayandan bir tane erkekten yolcu çıkarttığımız zaman o zaman bayan yolcu sayısının erkek yolcu sayısının oranı 2 bölü 3'müş. İçler dışlar çarpımı yaparsam 9x eksi 6 eşittir 8x eksi 2 olacaktır. X eşittir buradan 4'tür. Başlangıçta bayan yolcusunu sorduğu için 4 çarpı 3'ten 12 olacaktır. A seçeneği doğrudur.
X, Y ve Z sayıları birer pozitif tam sayı olduğuna göre X, Y, Z'nin toplamı en az kaçtır? Bu ifade arkadaşlar nasıl okunur? 18 sayısı X ile doğru orantılı, Y sayısı 3 ile, sırasıyla Z sayısı da 4 ile doğru orantılı. Şimdi bunların hepsini K orantı sabitine eşitleyelim. X, Y ve Z'miz pozitif tam sayı olacağına göre arkadaşlar şöyle yapalım. En küçük pozitif tam sayımız 1'dir. K'ya 1 dersek 18 bölü x'ten eşittir 1 dersek x'imiz 18 olur. Y bölü 3 eşittir 1 dersek y değerimiz 4 olur. Z bölü 4 eşittir 1 dersek z değerimiz 4, y değerimiz düzeltirsek burası 3 olur. Yani üçünün de toplamı x, y, z buradan 25 gelir. Bunları eledik. Şimdi k değerimiz 1 olduğunda sonuç 25 oldu. K'ya 2 verelim. K eşittir 2 olsun. 18 bölü x eşittir 2 dersek x'imiz 9. Y bölü 3 eşittir 2'den y'miz 6. Z bölü 4 eşittir 2 dersek z'miz de 8'dir. Dolayısıyla bunların hepsinin toplamı bu kez 23'tür. Şimdi son olarak k'ya bir de 3 verelim. K'ya 3 verirseniz 18 bölü x eşittir y bölü 3 eşittir z bölü 4. Bunu 3'e eşitlersek 18 bölü 3'ten x'imiz 6 gelir. 3 kere 3 9, y'miz 9. 3 kere 4 12, z değerimiz de 12. Şimdi bunları son olarak toplarsak x artı y artı z'miz 27'dir. Dolayısıyla cevabımız buradan B şıkkı.
Bu üçgenin en küçük iç açısı kaç derecedir? Şimdi A, B değerlerinde A'lar aynı olduğu için A'ları eşitlemeye çalışıyorum. O zaman bunu 5 ile çarparsam, bunu 5 ile çarparsam A açısını 10K dersem B değeri 5K olacaktır. C değeri de 3K'dır. Üçgenin üç açılarının ölçünün toplamları 180 olduğu için 180 dereceye eşitleyelim. 18K eşittir 180'den buradan K eşittir 10 derece olacaktır. En küçük açımız 3K olacağı için 10 çarpı 3'ten 30'dur. B seçeneği doğrudur. Bu hastanede toplam 18 tane idari görevli çalıştığına göre hastanedeki toplam yatan hasta sayısı kaçtır? Şimdi 3 idareye 7 doktorsa 18 idareye 3'e 7 düşüyorsa 18'e bunun 6 katı olacağı için bunun da 6 katı olacağı için 42 tane doktordur. Şimdi burada 2 doktora 5 tane hemşire düşüyorsa 2 doktora 5 hemşire düşüyorsa 42 doktora bunun 21 katı olacağı için bunun da 21 katından 105 hemşire düşecektir. 10 hastaya 3 tane hemşire düşüyorsa 105 hemşireye kaç tane hasta düşecektir? Bu da bunun 35 katı olacağı için 35 katı olacaktır. Dolayısıyla 350 tane yatan hasta olacaktır. D seçeneği doğrudur.
Buna göre koşu pistinin uzunluğu kaç metredir? Aras'ın koştuğu mesafe başlangıçta bilmediğim için x diyeyim. O zaman Doruk'un mesafesine bakarsam da burası 400 ise demek ki Aras'tan 200 metre fazla koşmuştur. O zaman Doruk x artı 200 koştuğunda Aras da x metre koşmuş olacaktır. Eğer Doruk'un Aras'ın 250 metre önünde bitirebilmesi için demek ki 200 metre koşması lazım. Bu 200 metre koştuğunda bu da 150 metre koşmuştur. Çünkü 250 metre önünde bitirmiş. Toplam 400 metre olduğu için. Sadeleştirsem 4'e 3. O zaman 3x artı 600 eşittir 4x'tir. X buradan 600'dür diyebiliriz. Burası 600'dü. 400 daha 1000 metre olacaktır. D seçeneği doğru.